Evet, yaklaşık bir saat önce, yarım saat, bir saat önce bir son dakika haberi geldi. Türkiye Futbol Federasyonu A Milli Takım Teknik Direktörü Şenol Güneş'le karşılıklı olarak yollarını ayırdığını duyurdu. Peki bundan sonra ne olacak? Neden yollar ayrıldı? Bunları konuşacağız. Sabah Gazetesi A Spor, spor yazarı ve yorumcusu Levent Tüzemen karşımızda olacak. Levent Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
E, konuşuluyordu, istifa edecek mi, etmeyecek mi e, merak ediliyordu. Özellikle Hollanda maçı sonrası e, bugün yollar ayrıldı. E, yani maç sonrası bir istifa haberi gelmeyince devam edilecek gibi algılanmıştı. Sürpriz oldu mu sizin için?
Yok, olmadı. Hatta geç kalan bir istifa olarak görüyorum ben bunu.
Hı hı.
Çünkü Türk, Türk milli takımı Avrupa Futbol Şampiyonası'nda sonuncu oldu. Sıfır puana çekti. Bir gol atabildi. Ama bunların ötesinde oynadığı kötü futbolla hayal kırıklığı yarattı. Oysa otoriteler tarafından, hatta bizler tarafından Avrupa Futbol Şampiyonası'nda en az çeyrek final göreceğini, yarı finalleri dahi zorlayabilecek e, bir takım olduğunu düşünüyorduk. Hayal kırıklığı yaşattı bize. Dolayısıyla teknik adamın da oyuncu hamlelerinde, tercihlerindeki yanlışlar da çok eleştirildi. Biz bu istifayı Şenol Güneş'ten, özellikle ben Avrupa Futbol Şampiyonası'ndan sonra beklerdim. Çünkü bir turnuvayı başarısız kapatmışsanız e, yola devam etmeniz son derece yanlış. Yani hiçbir şey yokmuş gibi, başarısız değilmişim gibi yola devam etmek mantıklı değildi. Ama maalesef devam etti. Buna da Futbol Federasyonu çanak tuttu. O zamanki düşüncem şöyleydi. Takım bir travma yaşadı. Oyuncular ciddi bir özgüven kaybına uğradı. E bunları, bu travmayı yaşayanlardan biri Şenol Güneş'ti. İkisinin birlikte ayağa kalkma şansı yoktu. İstifa doğru olurdu. Etmedi, kaldıramayacağını ve bu travmanın da Şenol Güneş devam ettiği sürece önümüzdeki bu Eylül ayı içerisinde oynanan üç maçı da yansıyacağını dile getirmiştim. Yanılmadım.
Hı hı.
Oyuncu tercihlerinde yine hatalar yaptı. Ee, Karadağ maçında iki sıfırdan iki iki. Ee, Cebeli Tarık gibi zayıf bir takıma karşı maçı ikinci yarıda zar zor kazandık. Ki rakibin de ciddi pozisyonları var. Direkten dönen topu var. Artı Hollanda işin finali oldu. Yani Türk milli takımı altı gol yiyecek bir takım değildi. Oyun olarak da karşılık veremedi. Oyuncu tercihlerinde adaleti doğru dağıtmadı Şenol Güneş. Başarısız olan kadroda ısrar ederek ben orada başarısız oldum ama göreceksiniz bu takımda burada başarısız olacağım diyerek ısrar edince böyle başarısızlıklar e, oluştu. Dolayısıyla Türkiye Futbol Federasyonu'nun geç kalan kararı, Şenol Güneş'in de istifa etmeme inadı Türk milli takımına ciddi zarar verdi.
Bence e, karşılıklı anlaştılar. Doğru yaptılar ama bu saatten sonra Türkiye Futbol Federasyonu'nun tercih edeceği teknik direktörün yani laf olsun diye bir isim olmaması gerektiğini, takım üzerinde etki edebilecek bir kariyere sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü futbolcular üzerinde ciddi etkisi olabilecek bir teknik direktör olmalı, tecrübesi olması, bu turnuvaların nasıl oynanacağını bilmesi gereken bir teknik adam seçilmesi çok doğru olur diye düşünüyorum. Çünkü bizim milli takımımızın iyi bir jenerasyonu var ama oyuncuların bir bölümü formsuz. Bu analizi doğru yapıp formsuz oyunculara görev vermemek, başarıya aç, milli takım formasını giymek için çaba sarf eden oyunculara yer vermek çok daha doğru olur. Bunu yapabilecek bir teknik direktör gerektiğine inanıyorum. Birçok isimden söz ediliyor ama Türkiye Futbol.
Yerli yabancı tartışması hep olur böyle. Hem takımlar için teknik direktör değişimi hem milli takım e, sonrası için yerli mi yabancı mı diye. E, ağırlıklı olarak hep yerli teknik direktör tercihi uzun zamandır hem kulüp bazında hem de e, milli takım bazında e, görülüyor. Burada bir değişiklik beklenebilir mi?
Valla ben değişmem. E, biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın da her zaman için bir önderliği var, bir hedef var. Yerli ve milli biliyorsunuz. Ee, bizim dilimizden bizim bir antrenörümüz anlar. Yabancı teknik direktör getirdiğiniz takdirde aidiyet duygusu oluşmuyor. Yani onun için bir sonuç normal bir sonuç gibi karşılıyor. Paramı verirsiniz, istemezsiniz, gönderirsiniz, tazminatımı ödersiniz gibi bir ortam oluşuyor. Ben her zaman milli takımı yerli bir ismin çalıştırmasından yanayım. Bugün İtalya şampiyon oldu. Antrenörü İtalyan Mancini. Final oynayan e, İngiltere'nin antrenörü İngiliz. Yani kendi ülkelerinin insanlarıyla başarılı olmaları çok daha doğru diye düşünüyorum ben. Bu yabancı antrenörleri asla kötülemek anlamında değil ama Almanya yıllarca Löw'le beraber hareket etti. E, sonuçta Löw bir başarısızlık yaşadı, ayrıldı. Türkiye için de adı geçiyor. Ama şunu kabul etmemiz gerekir ki e, Löw ne kadar bir Alman milli takımdan çıkıp Türk milli takımı başarılı olabilir. Bence bu turnuvaları dört maçta götürebilecek tecrübeli bir isim lazım. Yani bunu Türkiye Futbol Federasyonu'nun bence içerisindeki en önemli isimlerden bir tanesi Halil Altın, Hamit Altıntop. Hamit Altıntop kariyerli bir oyuncu. Bayern Münih, Real Madrid, Galatasaray, yani oynadığı kulüpler çok üst düzey kulüpler. E, onun aklına başvurulmasına fayda var diye düşünüyorum. Ama ki ne olursa olsun oluşturacak kim göreve gelirse gelsin, gelecek e, yerli teknik direktör bile olsa ben her zaman şunu söylüyorum. Yardımcılarınız da güçlü olacak. Bakın Mancini'nin yardımcılarına. E, Vialli diye bir oyuncu var yanında. Kariyeri Mancini'den daha parlak. Ama ona yardımcılık yapmaktan asla gocunmuyor ve ego haline getirmiyor. Bir fikir birliği Onunla hareket ediyorlar. Son Hollanda maçında e, Van Gaal'ın etrafına bakarsanız e, Hollanda takımında oynamış, Hollanda milli takımında oynamış önemli isimler var. Bu beyin fırtınasını, fikir tartışmalarının yapılması gereken bir yardımcılar olması gerekir. Bence Şenol Güneş'in en büyük zaaflarından bir tanesi de buydu. Yeterince yardımcı, doğru yardımcılarla göreve gelmedi. Kendisinin yapacağı hataları engelleyebilecek ya da akıl asist yapabilecek e, yardımcıları yoktu. Zaten bunun farkına vardı. Emre Belözoğlu istedi ama Emre Belözoğlu kabul etmedi. Baştan beri olsaydı e, çok farklı olurdu diye düşünüyorum ben. E, milli takımın önünde şimdi dört maçta on iki puan alacağı bir fırsat var ve biz Norveç'te evimizde oynuyoruz. Bu çok büyük bir fırsat. Rakibimiz yendiği zaman ikinci sıraya oturabileceğiz. Cebeli Tarık'la evimizde oynayacağız. En zor maçımız Letonya deplasmanı olacak. Karadağ çok e, bizim yenemeyeceğiz bir takım değil. Letonya da yenemeyeceğiz bir takım değil. Ama bu maçları doğru organize edebilecek, doğru oyuncularla oynayabilecek ve takıma sinerji e, yaratacak bir isimle e, çalıştırmalıyız. Bu ismi de Türk Futbol Federasyonu doğru tespit etmelidir. Özellikle Hamit Altıntop'un da bu teknik adamlık konusunda bir asist yapması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü milli takımda yıllarca oynadı, başarılı oldu. iki bin sekizde Avrupa üçlüsü olduğumuz dönemin en başarılı oyunculardan biri de Hamit Altıntop'tu. Biz ülke olarak artık bu kadar tesis zengini bir ülke olarak artık turnuvaları ıskalamamız gerektiğini düşünüyorum. Avrupa Futbol Şampiyonası'nda başarısız olduk. Doğrudur ama Dünya Kupası'na gitmeliyiz. Tarihimizde iki tane Dünya Kupası'na git-, gitmişiz.
Kesinlikle.
Bu fırsatı kaçırmayalım. Lütfen doğru isimlerle yola devam edelim ve biz ülke insanı olarak iyi oynayan bir milli takımın her, her zaman için arkasında olmuşuzdur. Duygusal bir toplumuz, duygusal reflekslerimiz var. Milli takım iyi oynarken tribünleri doldururuz ama milli takım bizi heyecanlandırmalı diye düşünüyorum.
Evet.
Dilerim yeni teknik direktörle bu sinerjiyi Dünya Kupası'ndaki e, başarı, gitme başarısını elde ederiz.
Peki, çok teşekkür ederiz Levent Tüzemen.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sabah Gazetesi spor yazarı, A Spor yorumcusu Levent Tüzemen'le konuştuk. Milli takımda Şenol Güneş devri kapandı. Bakalım yeni teknik direktör kim olacak? Şimdi e, futbol ekonomisine neyle devam ediyoruz? E, Avrupa'da e, özellikle en pahalı transfer, en pahalı on transfer, K P M G Football Benchmark ekibi e, buna ilişkin bir e, rapor hazırladı. İşte bakın e, yüz on sekiz milyon euroluk bonservis bedeli ne kadar çıkan e, Jack Grealish Aston Villa'dan Manchester City'ye transfer oldu. yüz on sekiz milyon euro ile en yüksek. Lukaku Inter'den Chelsea'ye yüz on beş milyon euro. Ee, işte seksen beş milyon euro, altmış milyon euro, elli dokuz milyon euro e, şeklinde böyle sıralanıyor. En pahalı on transfer. K P M G Türkiye Spor Sektör Lideri Hakan Uçak karşımızda olacak. Hakan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş buldum. Teşekkür ederim.
Şimdi e, bu burada baktığımızda pandemi dönemi, pandemi döneminden çıkış, bonservislerde bir azalma var mı? Bir de hangi ülkeler ön plana çıkıyor transferde yine? Yüksek transferlerde.
Tabii, tabii aslında şöyle bir değerlendirmemiz lazım. İçinden geçtiğimiz süreci başından alırsak eğer daha doğru yorum yaparız diye düşünüyorum. Şimdi pandemiyle beraber malumunuz futbol kulüplerinde şöyle bir durum söz konusu oldu. Maçlar oynanacak mı, oynanmayacak mı, seyirci alınacak mı, alınmayacak mı? Belli bir süre seyircisiz oynamaya karar verdik ve seyircisiz bir şekilde maçlar bitti. Bu sene itibariyle artık seyirciler e, alınmaya başladı. Tabii pandeminin bu etkisi sadece görsel anlamda değil, aynı zamanda ekonomik etki de yarattı. Örneğin beş yüz futbolcuyu biz esas alan bir çalışma yapmıştık. Pandeminin ilk başlangıcında yüzde yirmi oranda bir e, değer kaybından bahsediyorduk. Sona doğru son yaptığımız çalışmada bu oran yüzde dokuza kadar geriledi. Peki diğer tarafta neler oldu? Artık kulüpler pandemide ayaklarını yorganlarına göre uzatabilmek adına transfer politikalarında biraz değişiklik yapıldı. Pandeminin devam ettiği geçen sene e, yapmış olduğumuz çalışmada şunu gördük. Her üç transferden iki tanesi kiralık olarak gidiyor ve bonservis bedelleri alınmadan transfer yapılıyor. Durum böyle olunca da yani artık biraz daha e, futbol ekonomisi önünü görmek istemişti. Bu senenin başından itibaren artık spor müsabakalarına e, bir e, seyirci alınması ve burada tekrar bir ekonomi yaratılması aslında kulüplerin yatırım yapma kararlarını e, yavaş yavaş yansıttığını gösteriyoruz. Mesela bir örnek vermek isterim müsaadenizle.
Tabii.
Maç günü yayın gelirleri Avrupa'da yapmış olduğumuz çalışmada iki milyar euro. Yani Barcelona'nın sadece maç günü gelirlerinden kaybı otuz dokuz milyon euro. Yani e, dikkat ederseniz Messi e, şu anda transfer oldu, Paris Saint-Germain'e transfer oldu ve bir senelik transfer ücreti sadece e, kırk milyon euro. Ya bu şunu gösteriyor. Aslında kulüpler yavaş yavaş pandemiye alıştılar, politikalarını ona göre yapmaya başladılar ve akabinde de transfer hamleleri yapmaya başladılar. Bunlar önemli. Peki nasıl transfer hamleleri? Bu transfer hamlelerine baktığımız zaman Messi, Ronaldo gibi e, yıldızları göremiyoruz haliyle. Ama genç yeteneklerin biraz daha ön plana çıktığını ve transfer fiyatlarında biraz aşağıda olduğunu söylemek mümkün. Çünkü hatırlarsınız Pogba Barcelona, Manchester United'a geri geldiğinde çok yüksek miktarda bonservis bedeli ödenmişti. Keza Neymar'ın Paris Saint-Germain'e transferinde hatırlarsanız o dönem çok tartışılmıştı. Hatta U E F A'nın bir inceleme yapması bile talep edilmişti. Şimdi oradan geldiğimiz noktaya baktığımız zaman biraz daha realistik, biraz daha ayağı yere basan, biraz daha e, tırnak içerisinde söylemek gerekirse günü kurtaran değil, geleceğe yatırım yapan transferler olduğunu söylememiz mümkün. E, Ki zaten bizim e, yapmış olduğumuz çalışmada da gördüğünüz üzere e, en yüksek bonservis bedeli yüz on sekiz milyon euro. Eskiden olsaydı bu rakam daha yüksek olurdu diye düşünüyorum. E, burada önemli noktalardan bir tanesi de Manchester, Manchester City'nin e, uzun zamandan sonra çok ciddi bir yatırım yaparak yüz on sekiz milyon euro vererek Jack Grealish'i transfer etmesini söylememiz mümkün. E, bununla beraber Romelu Lukaku Inter'den Chelsea'ye gitti. E, o da çok başarılı bir futbolcu. E, dikkat ederseniz Messi veya Ronaldo gibi ya da Neymar gibi artık yıldızları e, bu listede göremeyeceğiz. Çünkü futbol değişiyor ve dönüşüyor. Değişip dönüştüğü için de haliyle hem e, oradaki yıldızların isimleri değişecek, yeni yıldızlar çıkacak, biz bunları izleyeceğiz. Hem de süreç biraz daha ayağı yere basan şekilde devam edecek diye düşünüyorum.
Aslında bir normalleşmeden bahsediyoruz. Yani o çok yüksek astronomik e, bonservis bedellerinden ziyade gençlere, gelecek vadeden futbolculara belki onda da bir kesinti söz konusu. E, peki e, futbolculara ödenen ücretlerde bir, yani bonservis bedellerinde ister istemez tabii bir azalma, yani daha doğrusu gelirleri veya işte harcamaları azalıyor. Futbolcu ücretlerinde de azalma var mı?
Aslında futbolcu ücretlerinde de göreceli olarak azalma var. Yıldızlara baktığımız zaman bunu görüyoruz. Bunun aslında iki tane nedeni var. Birincisi futbol ekonomisinin kaynaklarında bir azalma var. Mesela eğer maç günü seyirci almazsanız da e, maç günü yayınlarından mahrum kalıyorsunuz. Orada, maç günü gelirlerinden özür dilerim, mahrum kalıyorsunuz. E, haliyle finansal fair play denilen bir gerçek var. Ayağınızı yorganınıza göre uzatmanızı sizden talep ediyorum. E, bununla beraber e, bir futbolcuya yüksek miktarda yatırım yaptığınız zaman o yatırımın geri dönmesinin daha realistik olması gerekir. Durum böyle olunca aslında biraz daha bir dalgalanan e, şeyden, e, piyasadan biraz daha oturan bir piyasaya doğru iniş başladığını ben değerlendiriyorum. Ve günün sonunda futbolcu fiyatlarına, futbolcu ücretlerinde de bir düşüş olacaktır. Çünkü her şeyin bir karşılığı vardır. Yani biz gidiyoruz, futbolcuları sahada izliyoruz, bunun için yayın haklarına e, ücretler ödüyoruz, gidip e, storelardan alışveriş yapıyoruz. Bunların hepsi bir ekonomi yaratıyor. Bu ekonominin çarklarından birkaç tanesinin daha az işlemesi aslında o futbolcunun e, hem bonservis değerini, bununla beraber bonservis yanında ücretlerinde de bir aşağı çekme söz konusu olacaktır. Dikkat ederseniz e, Juventus e, Ronaldo ile yollarını ayırdı. on beş milyon euro beş sene içerisinde bir gelir elde edecek. E, Messi e, Barcelona'dan Paris Saint-Germain'e transfer oldu. E, almış olduğu ücretlerde bir azalma olacak. E, ben şöyle değerlendiriyorum. Orta vadede biraz daha realistik rakamlara ineceğini, ücretlerin biraz daha aşağı düşeceğini inanıyorum. Bununla beraber futbol ekonomisi yeni normalde normalleşirsek eğer E, tekrar eski günlerdeki gibi e, seyirciler e, tribünlere alınırsa ve e, bu Covid on dokuz belasından kurtulursak yine orada yüksek rakamları göreceğiz. Çünkü futbol gittikçe gelişen, büyüyen bir ekonomi haline e, devam edecek.
Evet. Şimdi bir de şimdi e, bu özellikle işte Barcelona gibi, Real Madrid gibi, Manchester City, Manchester United gibi böyle büyük kulüpler böyle borçlanarak geldiler ve birden bir gelirde ani bir kesinti oldu. Dolayısıyla nasıl bir dönem geçiriyorlar?
Evet.
Ee, nasıl toparlayacaklar?
Şimdi aslında şöyle bir şey, e, futbol kulüplerini ben aslında ekonomilere benzetiyorum. E, şöyle ki, siz eğer gelişen, büyüyen bir ekonomiyseniz ister istemez harcamalarınız da gelişecek ve büyüyecek. Aslında harcamalar arttıkça yatırımlar artacak. Ama ne zaman ki harcamalarınızdaki artış gelirinizle orantılıysa bir sorun yok. Ama gelirde bir düşüş olup harcamalarınızın artması devam ederse buna iktisat teorisinde e, zemberek etkisi diyorlar. Bu sefer finansal anlamda borçlanırsınız. Bence Real Madrid ve e, Real Madrid, Juventus, Barcelona e, gibi, Inter gibi büyük e, kulüplerden benim gözlemlediğim şey şu. Biraz daha artık önlerini görebilmek istiyorlar. Biraz daha yatırım yaparken pandemi gibi e, öngörülemeyecek şeyleri dikkate almak istiyorlar. Ve e, belki de bir dönemin sonuna da şahitlik ediyor olabiliriz. E, futbol çok görsel bir oyun. Yıldızlarla e, biraz daha e, ön plana çıkan Ronaldo gibi, Messi gibi, Neymar gibi çok büyük e, yetenekleri izlemekten zevk alıyoruz ama belki yıldız futbolcu sürecinden sistem sürecine geçilebilir. Sistem sürecine geçildiği zaman artık e, o yıldızlara yüklü miktarda e, yatırım yapmak yerine o sisteme uyan futbolcu profili tercih edilebilir ki e, hani bunun en güzel örneği bence e, Bundesliga.
Evet.
Yani bu şekilde bir evrileceğini düşünüyorum. E, biraz daha süreç içerisinde önlerini görmek isteyecekler e, ama ileride tekrar bu büyük e, e, futbol takımları yatırım yapacaklar çünkü yatırım yaptıkça kazanacaklar.
Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için Hakan Uçak, K P M G Türkiye Spor Lideri. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Hoşça kalın.